Çankırı'dan merhaba. Bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi iki Cuma. Haftanın özetinde öne çıkanlarla birlikteyiz. üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Başkan Esen koltuğu çocuklara devretti. Koltuk da sözde çocukların oldu. yirmi üç Nisan etkinlikleri kapsamında Eti Çocuk Tiyatrosu'nun Mutluluk Denince Akla isimli oyunu Çankırı'da yaşayan çocuklar ile buluştu. Ramazan Sokağı eğlenceleri Karatekin Parkı'nda ve merkeze uzak bölgelerde bu haftada devam etti. Çocuklar yarışmalara ve oyunlara büyük ilgi gösterdi. Başkan Esen iftar sofralarında yediden yetmişe birçok konuğunu ağırladı. Misafirleriyle tek tek ilgilenen Esen, iftar sonrası bol bol sohbet etti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Çankırı Belediyesi'ni ziyaret etti. Başkan Esen, Bakan Dönmez'e çalışmalarını anlattı. Kış dönemi bakıma alınan şemsiyeler bahar aylarının gelmesiyle yerlerine takıldı. Rengarenk bin iki yüz on iki şemsiye yukarı çarşıyı renklendirdi. Çankırı Belediyesi Ramazan Bayramı öncesinde temizlik seferberliği yaptı. Şehrin cadde ve sokakları köpüklü ve tazyikli su ile yıkandı. Başkan Esen, hemşerilerinin, Türk ve İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı kutladı.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Başkan Esen, Bengü Türk T V'nin canlı yayın konuğu oldu. Esen, iftar ve sahur programında Çankırı'nın yerel kültürünü tanıtırken çalışmalardan da bahsetti. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. Şeker tadında bir bayram diliyoruz. Esen kalın.